Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çiçek ekimi yapacağım. Burada arkadaşlar yaprağı güzel, diğer adıyla da kadife çiçeği diye bilinen bir çiçeğim var. Bunları bir hafta önceden suya ıslattım. Şimdi burada bir de ceylan gözü var. İkisini de dikimini yapacağım arkadaşlar. Çiçek nasıl ekilir, nasıl daha güzel boy atar. Şimdi sizlere bütün püf noktalarıyla göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar en altına ben böyle boş saksımızın en altına bu kavanoz kapağını deldim güzelce. Hem sularını aşağıya veriyor hem de toprağa demir vitamini veriyor arkadaşlar. Üzerine de birkaç tane kiremit koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o da topraktan yapılıyor. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar şöyle meşe dibi toprağı koyuyorum arkadaşlar. Unutmayın bak o çok o kadar güzel bir toprak ki bu. Hazır topraktan güzel. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce saksıma yerleştiriyorum. Hazır toprak almanıza bile gerek yok. Bu toprağı bulduktan sonra meşenin yaprakları dökülüyor. Dibine dökülüyor. Gübre oluyor arkadaşlar. O toprak o kadar verimli oluyor ki hangi çiçeği dikerseniz dikin gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü buna gübre kullanırsanız sinek oluyor. Ben genelde gübre kullanmayı tercih etmiyorum çiçeklerimde. Sineklenmesin diye. Çünkü küçük küçük hazır aldığım çiçeklerde bile küçük küçük sinekler oldu. İlla ki koyuyorlar galiba dibine gübreyi. Evet arkadaşlar, şimdi ceylan gözümü buna dikeceğim. Hafif filizlenmiş diplerine. Bunu da bir hafta oldu arkadaşlar ben dikeli şöyle. Bunu şimdilik küçük bir saksıya aldım ben. İnşallah büyüyünce daha büyük bir saksıya aktaracağım. Şöyle arkadaşlar ıslattığım suyu da şöyle dibine kullanıyorum. Birazcık döküyorum can suyu olarak. Çünkü o toprak, bu toprağa alıştı bu suya bu ceylan gözü fidesi. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Şimdi dibine ben bir de şey kullanıyorum. Bu işin püf noktası da bu. Meşe kömürü arkadaşlar. Diğer mangal kömürü yani. Bu diplerinin çürütmesini önlüyor ve toprağı besliyor. Bakterileri de öldürüyormuş arkadaşlar. Bunu genellikle çiçekçiler çok kullanıyor. Bunun püf noktası bu. Kesinlikle mangal kömürünü böyle diplerine atın arkadaşlar. Diplerini çürütmüyor.
Evet arkadaşlar, bitkileri öldüren sudur arkadaşlar. Çok su verirseniz bitkilerinizin kökü çürür. O yüzden buna şimdilik can suyunu verdik. Arkadaşlar haftada iki kere falan suluyoruz. Fazla sularsak kökleri çürür. Bu kömürü atmamın bir, bir nedeni de arkadaşlar fazla suyu çekiyor kendine, nemli tutuyor or bulunduğu toprağı. Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.